Çocuklar merhabalar. Bugün sizlere Anne Tavuk ve Yumurtası kitabını okuyacağım. Hazırsanız başlıyorum. Anne Tavuk ve Yumurtası. Bir gün anne tavuk yolda giderken bir yumurta bulmuş. Yumurtaya seslenmiş. Merhabalar, içeride kimse var mı? Yumurtanın içinden ses gelmemiş. Ha demiş, ben en iyisi şu yumurtaya bir iki vurayım da belki civciv çıkar içinden. Merhabalar, içerideki. Dışarı çıkar mısın? Seni çok merak ediyorum. Beklemiş, beklemiş. Ama yumurtanın içinden civciv çıkmamış çocuklar. Anne tavuk hemen yumurtayı almış ve ilerlemiş. Sonra birden aklına harika bir fikir gelmiş. Ya demiş, belki bu yumurtayı kanadımın altına alırsam ve üstünde biraz beklersem yumurtanın içinden civciv çıkabilir diye düşünmüş. Üstünde oturmuş, beklemiş, beklemiş, beklemiş. Ama yumurtanın içinden civciv çıkmamış. Ya nasıl yapsak da bu yumurtadan civcivi çıkarsak diye düşünürken aklına harika bir fikir gelmiş. Aa demiş, belki benim yumurtamın karnı acıkmıştır. Hemen mutfağa koşmuş, yumurtanın önlüğünü giydirmiş, kendi önlüğünü de giymiş anne tavuk. Demiş, bence yumurtam makarnanın kokusuna dayanamaz. Ona güzel bir makarna yapayım demiş. Makarnasını pişirmiş, hemen gitmiş, yumurtaya yedirmeye çalışmış. <laughs> Ya çocuklar, yumurta hiç makarna yer mi? Yememiş tabii ki. Anne tavuk biraz üzülmüş. Ne yapsam ki acaba? Ne yapsam da bu yumurtadan bu civcivi çıkarsam diye düşünmüş. Heh, buldum demiş. Belki de benim yumurtam üşümüştür. Hemen yumurtayı gitmiş, güzel bir sandalyeye oturtturmuş. Eline yünlerini almış. Mavi, beyaz ve kırmızı yünlerle yumurtasına bir kazak örmeye başlamış. Kazağını örmüş, hemen gitmiş yumurtasına giydirmiş. Ay ne güzel de olmuş kazağı. Yumurta kazağı giymiş giymesine de içinden civciv çıkmamış. Ya ne olacak? Nasıl yapacak bu anne tavuk? Nasıl içinden civciv çıkaracak bu yumurtanın? Düşünmüş, düşünmüş, düşünmüş. Heh!
Demiş buldum. Belki benim yumurtamın uykusu gelmiştir. Ona güzel bir beşik yapayım demiş. Koştur koştur bahçeye çıkmış. En güzel papatyaları, çiçekleri toplamış. Yumurtasına bir beşik yapmaya karar vermiş. Yumurta şurada dura dursun. Anne tavuk da beşiğini yapsın. Anne tavuk beşiğini yapmış. Hemen gitmiş. Yumurtayı beşiğinin içine yerleştirmiş. Ben demiş şu yumurtayı güzel bir sallayayım da uyusun. Belki içinden civciv çıkar diye düşünmüş. Başlamış sallamaya. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Aa, ya ama yumurtanın içinden gene civciv çıkmıyor çocuklar. Bu civciv nasıl çıkacak ya? Anne tavuk düşünmüş, düşünmüş. Heh demiş, buldum. Yumurtayı tıpkı bir çiçek gibi toprağa gömersem belki içinden civciv çıkar. Hemen küreğini almış, koştur koştur bahçeye çıkmış. Havuçların yanına küreğiyle güzel bir çukur kazmış. Yumurtayı da içine yerleştirmiş. Onu gören solucanlar anne tavuğun haline gülmüşler. Ya anne tavuk ne yapıyorsun? Yumurta çiçek mi ayol? Hiç böyle toprağa koyarsan içinden civciv çıkar mı? Anne tavuk demiş ki siz benim işime karışmayın. Ben o yumurtanın içinden civcivimi çıkarmasını bilirim. Tıpkı bir çiçek gibi. Bir de başlamış yumurtasını sulamaya. Ya çocuklar, yumurta çiçek mi? Hiç sulanır mı öyle? Anne tavuk bilememiş tabii. Beklemiş, beklemiş, beklemiş. Ama içinden civciv çıkmamış çocuklar. Artık çok üzülmüş anne tavuk. Ne yapacağını bilememiş. Günlerdir yumurtadan civciv çıkmasını bekliyormuş. Yumurtasını almış. Ağlaya ağlaya evinin yolunu tutmuş. Zavallı anne tavuk. Ne yaptıysa yumurtasının içinden civcivini çıkartamamış. Evinin yolunu tutmuş. Çok yorulmuş. Biraz uyumak istiyormuş artık. Evine gitmiş, yatağına yatmış. Üzerine en sevdiği yumuşacık mavi battaniyesini almış. Ve başlamış derin bir uykuya. Piş, piş. Anne tavuk derin derin uyuyor dursun. Sabaha karşı bir ses duymuş. O da ne? Çıtır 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 çıtır. Cik Cik, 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 cik. Aa, o da ne öyle? Yumurtanın içinden sonunda civciv çıktı çocuklar. Meğersem anne tavuğun biraz beklemesi gerekiyormuş yumurtadan civciv çıkması için. Yumurtadan harika, sapsarı, yumuşacık tüyleri olan bir civciv çıkmış. Merhaba güzel civcivim, hoş geldin evine demiş anne tavuk. Çok sevinmiş civcivini görünce. Civciv yumurtasından çıkmış, anne tavuğun elinden tutmuş ve anne tavukla beraber uzun bir yola çıkmışlar. Hikayemiz burada bitti çocuklar. Acaba anne tavukla civciv nereye gittiler dersiniz? Hadi bakalım, yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.